Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ankara'dan Oğuzhan.
Ben Gitarist TV'den Kaan.
Ben takım elbise oyuncudan Samet.
Evet, herkes burada. Beyler hoş geldiniz. Bugün birlikte The Lab oynayacağız.
Hoş.
Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli.
Oğuz, hoş bulduk abi.
Arkadaşlar efendim abicim.
Ben bir hastalığım geçti.
Belli belli sesinden. Evde de halay falan çekiyordun, öyle hareketler peşinde. Balta falan kesti.
Bütün arkadaşlar ve handaşlar bana geçmiş olsun mesajlarını göndermişler.
Evet abi. Bana doğru.
Çok teşekkür ediyorum onlara.
Ben de teşekkür ediyorum arkadaşlarıma.
Bak abi sana doktoru çağırdık. Gel doktor gel.
Doktor Zak geldi.
Hasta burada. Hasta burada.
Zak! Zak hoş geldin.
Abi iyi olacak doktorun ayağına hastası gelirmiş.
Geldi vallahi. Samet görüyor musun?
Para kazandırmak için.
Görüyorum abi. Doktor işte hasta bu. Buyurun. Bak bak. Zıplayan.
Domuz yarışı.
Ha, burada. <laughs> Hasta bu.
Oo, elektrik floor.
Oo.
Good mu?
Uuu, doktor da bu diyor.
Doktor good mu? Nasıl bir good lan bu?
Beyler geldi şarkı, geldi şarkı.
Hadi kop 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 kop.
Woohoo! Woohoo!
En sevdiğim kısım mouse'u böyle saçma salak oynatıyoruz. Evet, damız yarışıyla başlıyoruz. Yanımızda takım elbiseli var. Takım elbiseli sen geride kal bakayım.
Evet. Evet.
Abi ben gitarı çok iyiyim ya.
Yeşilleri tutturmamız lazım. Yeşiller.
Oğuz çok iyiyim ben bunda abi.
Ben de
Abi bunun daha kolay bir yolu var mı acaba? Hani
Yok abi. Haydi bakalım. Aman tanrım çok iyiyim. Çok iyi olduğumu göstermem lazım.
lan tamam, sakin. Çabuk. Hadi.
Arkadaşlar sizce de hızlı değil miyim ya?
Allah Allah.
Süper hızlısın bro.
Adam önüme geçiyor bile bile sanki. Öyle şeyler var değil mi böyle çakallık yapanlar?
<laughs> Yok lan öyle bir şey nasıl geçsin?
Hayır, adam önüme geçiyor.
Herkes kendi pozisyonunda. Ha, önemli değil. Önemli olan aşağıdaki kısmı tutturman Samet.
Tamam.
Aha biri geri düştü abi.
Gördüm.
Ne oldu? Aa, ikinci oldu.
Aha yine birinci oldum.
Gitarist TV birinci, ben ikinci oluyorum.
Vay. Kaan abi tebrik ediyorum.
Üçüncü de Iron Man. Iron Man.
Eyvallah kanka. Sen niye bu kadar geridesin Samet? Yoksa yanlış mı yaptın?
Son şeyde ben yanlış yaptım herhalde.
Geldik Electric Floor.
Bilmiyorum.
Yani Runner. Runner'a birebir benzeyen bir harita.
Hadi bakalım.
Ama mora gelince basmayacaktık değil mi? Mora mı basmıyorduk? Kırmızıya mı olsun?
Kırmızı olması lazım bunun.
Kaan abi şöyle önünü kırmızı yapayım da.
Öyle hemen yapamıyorsun Sametciğim. İlk önce mavi oluyor.
Abi ben de hafif bir kasma yapıyor ya. Neden acaba?
Bizde de var. Bizde de çok hafif bir şey.
Bizde de var aynen. Server'la alakalı herhalde.
Var mı o kasma?
Hı hı.
Aynen o serverla alakalı olabilir.
Abi şey yaptılar ya. Cadılar Bayramı'na özel.
Aynen. Bu arada
Değiştiriyorlar ya haritaları.
Ha, güncelleme mi geldi?
Aynen öyle güncellemeler. Bu arada.
Kaan abi <laughs> düşecekti de.
Samet'ciğim ben hiç düşer miyim? Ne zaman gördüm benim düştüğümü acaba? He?
Abi sen
Kasta bile o kadar iyi oynuyorum ki. Kabul edin artık abi bunu.
ooo ego diyorsun.
Nereden bildin?
Bro, hala 6 kişi var ya. 5 oldu.
Azalacak o azalacak. Abi şu kasmasa var ya hepsini yeneceğim de kasıyor bir de ya.
Hadi bro. Oğlum benimki de kastı var ya feci kazanmanda. Bö. Lan.
Allah çok işte.
Evet. Umarım buradan. Allah. Abi 4 kişi kaldı. Sona kalmak istiyorum.
Allah ben de eğlendim. Dördüncü oldum.
Tamam.
Samet ama güzel dayan, helal olsun diyorum.
Aynen abi.
Aa ben de gittim. Kaan abi sen birinci oldun.
Oğuz bilmem bitti mi?
Oo.
Evet abim birinci olmuş. Ben yine şu anda genel sıralamada ikinciyim. Bu oyunda üçüncü oldum.
Yine Kaan abi tebrik edelim.
Evet geldik boya tabancası konuşturmaya. Hazır mısınız beyler?
Abi ben bunda da çok iyiyim Oğuz.
Boya tabancası.
Ya sen abi hepsinde.
<laughs>
Vay hastalığı iyileşti ya.
Bakalım. İyileşti ya, direkt performans olarak iyi oynuyor.
Aynen.
Bütün iyi olduğum oyunlar geldi ya. Yalnız Oğuz bunu ben senin sayende iyi oldum ha söyleyeyim. Senin taktiklerin sayesinde.
Eyvallah, mandalina aldım. Mandalina aldım.
Hayır, taktiklerinden bahsediyorum.
Ha,
Boyanmamış hiç beyaz yer bırakma dedin ya. Öyle kazanıyorum hep.
aynen. Abi unutuyorlar onlar çünkü.
Arkadaşlar yükleniyoruz.
Yerdekileri de boya. Hadi Kaan abi hadi. Hastası diye sana şey geçeceğimi mi düşündün? Torpil geçeceğimi mi düşündün?
Yeah.
Aa yine birinciliği ele geçirdi adam.
Tabii ki de geçireceğim.
Her şey değişebilir diyor bak bizim adam.
Ya bu aynen öyle.
Rakiplerimize izin vermeyeceğiz. Gitaristtv'nin rengini bildiğim için rahatlıkla onun oyununu bozabiliyorum. Ondan dolayı şu anda gerimde.
Bak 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 bak.
Bak.
Ne benim rengim olsan?
Siyah değil mi?
Evet, nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü takip ediyorum. Oyunu takip bro.
Vay işte.
Oyunu takip edeceksin.
Beyler daha 20 saniye var beyler.
Düşmanlarını daha da yakın takip edeceksin.
20 saniye var.
At abi her yere at şöyle at at.
Hiç boyanmamış yerleri düşünüyorum.
Ha, bak.
Arkadaşlar.
Evet bu arada Gitarist TV 3'e kadar düştü.
Hayır.
Hadi.
Hayır düşemem. Kabul etmiyorum.
Vay.
Ellerim çok yoruldu. Ah!
Oo.
Ah!
Kaan abi tebrik ediyorum.
Woohoo! Bu arada Gitarist TV genelde beni geçti ama ikinci de ben oluyorum. Kaan abi tebrik ederim ya.
Tebrik ediyorum Kaan abi.
Eyvallah abi.
Çok feciydin.
Eyvallah.
Acımadın.
Woohoo!
Uuu.
Birinciyim Oğuz.
Abi helal olsun. Asla maslı dinlemedin ha.
Helal. İşte aynen.
<laughs>
Aldı C vitaminlerini.
Abi coştur kafa salla.
Woohoo! Şarkı mükemmel.
Abi kafa salla.
Woohoo! <laughs> Arkadaşlar çok güzel şarkı.
Halka bak dönün halka.
Bayağı bir halka dönün, halka inin. Abi Lab 2'ye gelelim mi?
<laughs>
Lab 2.
Girelim abi. Lab 2'ye mi giriyoruz?
Tamam girelim abi. Girdim.
Dur girme, doldu ama.
Girdim ben.
Evet, Lab 1'e girelim bak. Lab 1.
Ulan ben girdim ya.
Hemen yanında.
Çık çık çabuk gir.
Lab 1'e gir. Samet Lab 1'e gir. Samet.
Hadi bakalım girdim mi?
Geldi.
Girdim.
Heh. Geldi tamam.
Tamam. Kaan abicim tebrik ediyorum. Çok iyi oynadın ya.
Şöyle abi bir hani konuş abi.
Eyvallah kardeşim. O senin sayende. Yani Samet'ciğim Oğuzhan öğretti bana bak.
Birinciliğin. Evet abi.
Sen de iyi bir oyuncu olmak istiyorsan mutlaka Oğuzhan'dan tak.
Röportaj. Röportaj abi gel. Şu, elime konuş abi gel.
Eyvallah.
Heh, konuş.
Heh.
Konuş abi. Bu birinciliğini kime armağan ediyorsun?
<laughs> Mikrofon burada mı?
Evet. Buyurun.
Bu birinciliği buradan arkadaş... Lan başladı oyun.
<laughs>
<laughs> Doktor Zak'a veriyorum.
Röportajlarım.
Doktor Zak'ın olsun. Geliyor geliyor bak.
Aynen. Doktor.
Geliyor beyler. Woohoo, vardık evet.
Doktor abime ilaç yapmışsın.
Ha, torpil geçti. İlaçları dayadı tabii.
Ha?
<laughs>
Vay ya.
Benim yaptığım ilaçlar insana yararlı geliyor diye hava atıyor. Yine domuz yarışı.
Oo.
Gene en sevdiğim yarış.
Ve yine elektrik flor.
Ve gene sevdiğim
Yok değil.
<laughs> Hayret o gelmedi.
Aynen.
Good.
Blok kıracağız değil mi sonuncuda abi?
Hı hı, altın şey yapmayacak mıyız?
Onu bilmiyorum Oğuzhan ben.
Ya da kafamıza düşecek.
Olsun.
Evet yine başladı gaza gelme müziğiyle.
Şarkı çok iyi ya.
Kaan abi hadi. Ula, daha deminki domuz yarışında çok iyiydim ya. İkinci olduydum.
Bro, beni biraz geçmeniz zor ya.
Bu defa da şuradan yarışacağım. Zaten yarıştığınız yer dediğim gibi önemli değil.
O kadar hızlı basıyorum ki tak tak diye yani.
Yok böyle basamıyorum. Çabuk.
Allah. Basamadım ilk defa.
Çabuk. Çabuk. İki tane üst üste gelince çok hoşuma gidiyor benim bro.
O zaten hızlandırıyor değil mi baya?
Aynen. Hadi.
Haydi ayrıl da gel. Hadi hadi Gürbatur.
Aha birinciyim.
Ne oldu? Abi üçüncüyüm ya.
Vay.
Oh.
Tebrikler abi.
Gitarist iyi uçuyor bunda ya.
Abi sen var ya bayağı gelişmişsin.
Kanka çok hızlı parmaklarım.
Evet.
Bu arada abi
Bu arada Beko abi video mu diyor.
Oğuz başlıyor.
Hayır fotoğraf.
Onu da buradan selam söyleyeyim madem rastlaştık böyle.
Aynen Beko'ya buradan selam olsun.
Bu arada kime sordun da bilmiyorum da ben cevap verdim.
Hep duruyordur. Yine kasmaya başladı değil mi Oğuzhan?
Sen, tamam.
Ya evet.
Aynen bro var. Gitarist TV.
Elektrik.
<laughs> Oğuz yanımda koşturma, yanımda bak nasıl koşturuyor bak.
Pislik olsun diye yaptım sırf.
Kaan abi gider misin önümden? Ha.
Samet kırmızılara basma Samet.
Abi önüme bilerek geçti Oğuz bak. Düşürmek için sırf.
Oğlum buradaki herkes rakip değil mi şimdi?
Oğlum ilk önce tanımadıklarımız.
<laughs> Bak bak şu taktiği.
Samet onu ayarlayamıyoruz ama.
Allah ben gittim. 4 kişi kaldı.
Evet yine herhalde ilk üçe kalacağım gibi hissediyorum ama ne olur belli olmaz.
İlk 3.
İlk üçteyim hadi.
Ozan bil bakalım ilk üçte kim var başka?
Hadi hadi önünden geçti kardeş.
Fatih TV.
Hop kardeşlere bak yan yana koşuyorlar. <laughs>
Lan Oğuz! Var ya beni elemek için yapıyor ya, önüme geçiyor.
Evet.
Gıcıklık olsun diye yaptım valla. <laughs> Bir de açık açık söylüyorum.
Bak o da düşüyor. Hadi gidecek.
Lan oğlum çok karıştı buralar.
Gitti. Biri gitti orada kesin. Kaan abi. Neredesin?
Samet kim gitti orada?
Kaan abi.
Ben gittim Oğuz.
Bro öcünü alacağım bro. Abi sanki ben düşürmemişim.
Oğuz bu 3 atama alman lazım.
Oo birinci.
Aa,
Han kanal. Tamam
sen değilsin ki.
Evet.
güzel. Benim lan.
Bu elin birincisi oldu kanka.
He şey Dragon
Yo şey genel
Sol.
seviyor da.
sıralamada da birinciyim.
Hayır, gelen sıralamada başka biri birinci.
Hayır.
Ya tamam da ilk üç birinci var. Onlardan bir tanesiyim abi. Allah Allah. Ne soru Aynen kafamıza TNT'ler düşecek.
Oğuz TNT düşecek değil mi kafamıza sürekli?
Kaçmaya çalışacağız. En az TNT yiyen bunda birinci olacak. Haydi bakalım.
Samet duydun.
Ha, o zaman hep havaya bakarım.
Yalnız Creeper'lar geliyor Sametçim. Yerden de Creeper'lar geliyor. Allah.
Ulan bir tane bile yemedim neredeyse. Hala giremedim dereceyi biliyor musun? Ya bir Creeper gider misin ya?
Kaç puanım var?
Samet birinci abi.
Aa, burada çok değişiyor.
Hayda. Ben de şurada duracağım.
Oo.
Bakalım ne olacak. Duralım mı burada?
Vurdum ama işime yaramadı. Yemin ediyorum işime yaramadı. Lan her yerde TNT'ler patlıyor.
Oğlum bu nedir ya?
Şu adam birinci acı.
Sonda olsan hiçbir şey yapamıyorsun artık. Sonda sürekli düşüyorlar.
Arkadaşım git, ben birinci olacağım. Git buradan git.
Ben bunu hiçbir şey anlamadım ya. <laughs>
Evet, kaçman lazım işte. Zor. Bayağı zor.
Zor. Hayır. Siz de hiç giremediniz. Bir ben girdim.
Sen de girdin çıktın. Evet bit.
Oo, ikinci oldum olsan bitirdim.
Ben de üçüncü oldum bro.
Oh.
Samet yine
Yine
İkiniz de ikinci oldunuz
puan kapat.
dereceye girdim.
ya. İkiniz de ikinci oldunuz. Kaan abi ne oldu?
Bro.
Sen
Yükseğim sakın.
Abi zıpla köşeden.
ikinci olmuşsun.
Kaan abi köşeden zıpla, görem seni.
Oğuz. Oğuz görüyorum bak oradasın.
Ben de seni görüyorum. <laughs> Evet.
<laughs>
2 ve 3. olduk. Ben 3. oldum.
Sırf harf
Evet.
Puan eşitliğine rağmen 3.
yüzünden değil mi?
oldum. Çok saçmadır.
<laughs> Aynen.
İsme göre sıralıyor.
Lab. Biraz bekleyelim.
Neyi bekliyorsun?
Yalnız sen G harfi H'den önce abi nasıl oluyor?
Abi vallahi bilmiyorum. O zaman neyin farkına göre ayarlıyor? Ha?
Abi sırf ünlüsün diye ya. Hep sırf ünlüsün diye işte bunlar.
Ya bırak ya.
Abi giriyor muyuz? Abi giriyor muyuz? Lab 4'e.
Girelim abi.
Haydi.
4, devam mı ediyoruz?
Devam.
Hadi son bir tur daha atalım.
Lab 4 nerede? Lab 4 yok ki ben. Ha varmış.
Bak var var ortadaki.
Abi geldim.
Geldik biz de. Evet. Kaan abi bu ikinciliğini kime aldın?
Kaan abi.
<laughs> Samet hadi bunu.
Kaan abi gel.
Ha.
Abi işi şey yapalım. Değiştirelim. Samet bence ilk üçe giremez.
O iddiaya mı giriyoruz?
Girelim hadi.
Aa bence de Samet ilk üçe giremez. <laughs>
<laughs> Samet de girerim diyor.
<laughs> Abi, yok abi ben de demiyorum.
Samet girelim diyor musun? <laughs> Oğlum
<laughs> Kendim.
Oğlum
biri girer desin lan Samet bari de.
Ben diyorum ki abi ikinizden birisi bak diyeceğim ki
kızıştıramadık.
Hı.
Oğuz birinci olamayacak.
He.
Tamam.
Peki bana ne diyorsun?
Ha.
Neredesin?
Sen de ikinci olamayacaksın.
Ha buradasın.
Tamam.
İkinci olamayacağım.
Hı hı.
Birinci olabileceğim yani.
Olamayacaksın dedim.
Sen belki üçüncüye girebilirsin.
Ha, birinci ve ikinci olamayacağım yani.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şurada bir çıksın da Pig Racing. Domuz yarışı.
Hadi bakalım.
Yeter ya, domuz yarışı yüzünden kaybediyorum kaç turdur.
Ya. <laughs> Aynen abi. Doktor sen de torpil mi geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi.
Geçiyor geçiyor.
Baksana.
Bak domuz yarışı aç ha.
Oğuz. Bu var ya bak çakallık yapıyor ha.
Ne var lan? Ya yine domuz yarışı.
Oho!
Ya bak.
Pig Racing.
Ya yine aynısı. Ha Bireke mi bulasmış ben?
O da gelirse aynı.
Oo.
Aa Dodgeball çıktı son.
Evet.
Hadi ver şarkıyı ver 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 ver.
Oğuz bak yine var ya. Şş, ben Kaan abi oyalayayım. Sen birinci. <laughs>
Oğlum nasıl oyalayamazsın onu.
Woohoo! Woohoo! Her yer sallanıyor.
Bak oyalayacak.
Olsan haydi Pig Racing bro geçin.
Şş, Kaan abi neredesin?
Şş. Kaan abi, Kaan abi, Kaan abi.
İstediğim kadar önüme geçebilirsin Samet. Klavyeye
Ahmet önüne
Kaan abi.
bakacağım bundan sonra.
geçince bir şey olmuyor kanka.
3 5 3 5 7 8 4 2 6 5. Olmuyor mu öyle <laughs> taktikler?
Maalesef Samet.
Yok kanka bir işe yaramaz.
Hiç şaşırmıyorum.
Abi gidiyorum ha şu an.
Allah. Bir tanesi en sonda kaldı adam.
O oynatmıyordur.
Samet sen oraya mı bakıyorsun o sırada? Ben hiç arkaya bakmıyorum.
Yo, gözüm önündeydi.
Ben de bakmıyorum. Sadece aşağıdaki kemere bakarak oynuyoruz. Sizler de sakın domuza bakıp oynamayın.
Yo, ben gözüm önündeydi tam. Kemere bakıyorum tabii.
Abi, geziyor oyunda ya. Oyunu galiba yanlış anlamış.
Aa yine birinciyim.
Ya ikinciyim yeter ya.
Ya var ya.
Adam domuz yarışında süper ya.
<laughs> Domuz yarışında kazanıyor ya. Sırf domuz yarışında avantaj elde ediyor.
Neyse.
Samet birinci ve ikinci olamayacaksın demiştin.
Evet abi, bakalım. Kaan abi birinci ve ikinci olamayacak.
Şu an ben ikinciyim. Bana da birinci olamayacaksın demiştin değil mi?
Hı hı.
Lan senin gibi arkadaş olur mu lan falan dedim.
<laughs> Oğlum siz de bana sonuncu dediniz.
Burada ne yapıyoruz bilmiyorum ama Oğuzhan.
Bro blok.
Herkes niye TNT atıyor?
Blok kıracaksın çünkü. Amaç blok kırmak.
Ulan bilmiyorum ki işte ben.
Oh, bunda Allah'tan
Toprak kırsam olur mu yani?
En fazla kıran. Allah Allah.
hiç altın çıkmıyor ya.
Altın arıyorum ben de aynen. La adam şeyle kırdı ya la altını. Lan! Duyarsınız oğlum ya.
Kaan abi hiç bilmiyorum dedin ama birinci.
Evet.
<laughs>
Patla la. Bunları patlatayım bence.
Oğlum kesinlikle TNT bulmak için altın kırmak lazım.
Hadi. Şaka diyorsun şu an. Arkadaşlar izin verin. Aha 15 tane TNT'm var.
Şaka yapıyorsun.
Patlat Oğuz, patlat patlat.
O altın alırsan var ya.
Şu an combo yapıyorum abi.
Ne güzel. Oğlum kırılacak alan kalmadı ki.
Allah altın.
O...
At at çabuk at. Her yeri patlat. Sadece patlayan figürler görüyorum. Başka bir şey görmüyorum. Ve birinci Han kanal.
Aa, bu elde üçüncü oldum. Sen birinci oldun.
Yok, ikincisi.
Evet.
Genelde de olsan sen birincisin ben ikinciyim.
Heh.
Aynen öyle bro.
Aha bu.
Aha aha aha.
Geldik zurnanın zart dediği yere.
Aa, benim en sevdiğim.
Aynen öyle.
O zor da.
Kaan abi ne haber?
Saklanacağım şimdi ben.
Nereye gitti lan?
Bak.
Geliyor, yanımızdan geliyor.
Geliyor bir tane.
Lan git. Evet. <laughs> Girl'ü gördüm ve direkt vurdum. Kaan abi savaş var, savaş var orada.
Yine mi geldiniz? Fark etmeyecekler inşallah. Hayır fark etmediler, savaş yapıyorlar.
Şu an birini vurdum. Yapma ne olur vurma beni.
Arkadaşlar çok fena saklanıyorum ya, olsun.
Kaan abi ben de fena saklanıyorum. Lan Samet yapma şunu be.
Niye lan niye?
Hıyarsın yemin.
Niye?
Oğlum hıyarsın. Birbirimize vurmuyoruz diyorsun, bana saldırıyorsun lan.
Yo birbirimize vurmuyor muyuz? Ya yürü git sen nasıl dalıyordun?
Tam hıyar ya bu.
Arkadaşlar son 18 saniye kaldı. Kimse fark etmiyor beni. Lan Oğuz ya. <laughs> Ya oğlum ben de sana atarım ki. Yine birinci olurum.
Dur.
Ha.
Al. Ya eşit puan yine böyle olur ya.
Aa, birinciyim. Birinciyim. <laughs>
Oyunda ben de herhalde üçüncü oldum.
Samet hıyarım. Oh.
Oo <laughs> yine birinci.
Oho! Olsa yine birinciyim. Bak you are the winner yazıyor bro.
Abi bak Samet yine dereceye girememiş demiştim, hatırlıyorsun değil mi? <laughs>
<laughs>
Allah Allah nasıl tahmin ettin acaba?
Abi çok eğlenceliydi ya.
Aynen.
Bence de bayağı eğlenceliydi. Bugün bayağı bir dereceye girmediğimiz maç olmadı değil mi abi?
Yok abi olmadı.
Aynen, bir Samet giremedi.
İlla bir dereceye girdik.
Ben de oyunda ilk üçe girdim.
O da zaman
En son oyun.
Güzel abi. İlerleme var Samet'te olsun.
aynen, ilerleme çok az da olsa var. Ama geldik videomuzun sonuna.
Aynen.
Eğer daha fazla hep gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli. YouTuber kardeşlerimden de nasıl oynadıklarını izleyebilirsiniz.
Muah, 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 muah.
Gitarist özellikle. Hep birinci oldu adam ya. Süper oynuyor. Abi nasıl birinci oldun sen ya? Ben sabah izleyeceğim senin videonu.
Tamam izle kardeşim, bak izle nasıl
Yalan abi izlemiyor izlemiyor. Abi izleyeceğim.
Abi hack mi yapıyorsun?
yapıyorum işte.
<laughs>
Hack mi yapıyorsun lan yoksa? Ha?
Yok abi ne ki? Pik peki mi olur olsan?
Hocam lan hack.
Domuz yarışı hack'i açtım.
<laughs> Direkt yeşile basıyor aşağıda. Öyle bir şey yapmışsın.
Aynen öyle bir şey. O açmaya gerek yok ya. Ellerim çok hızlı.
Biliyorum canım, şakasını ediyorum.
Oo
Klavye yazışını biliyorum senin. Evet, geldik videonun sonuna.
Aynen.
Görüşürüz.
görüşürüz.
Görüşürüz.